Rolex müzikayı sunar.
Hayata dönüş gibi New York'taki Metropolitan Operası izleyenleri adeta tekrar büyüledi.
I'm so happy for this theater that, that it's back and, and how, you know, with such force and energy and, uh, and will.
Bu tiyatro için çok mutluyum. Büyük bir güç, enerji ve iradeyle geri geliyor.
Metropolitan Opera is, is unique in so many ways.
Metropolitan Operası birçok açıdan benzersiz bir yer.
I think to perform here is, um, is as special as you might believe uh, it to be.
Bence burada performans sergilemek hayal edebilemeyeceğimiz kadar özel. Yaklaşık yirmi beş yıl aradan sonra ilk kez Maestro Antonio Pappano repertuarın en uzun operası olan Wagner'in Die Meistersinger eseriyle Met podyumuna geri döndü.
It's a comedy.
Bu bir komedi.
<laughs> uh, you know, it's a, it's almost a six-hour evening, but it's crisp and it's life-enhancing.
Neredeyse altı saatlik bir gece. Ama canlı ve hayatımızı daha iyi hale getiriyor.
Aşk, zafer, sanat ve yaratıcılık yolunda bir adanma. Bu hikaye Orta Çağ Almanya'sındaki usta şarkıcılar loncası etrafında dönüyor. Ana karakter bilge bir kunduracı şair ve şarkıcı olan Hans Sachs, Wagner tarafından sevgiyle canlandırılıyor.
Jedes Mal bin ich überwältigt von der riesigen Dimension in jeder Hinsicht dieser Rolle.
Her seferinde bu rol ve muazzam boyutu karşısında şaşkına dönüyorum.
Sie ist gesanglich eine riesige Herausforderung.
Bu büyük bir vokal meydan okuma.
Er ist nicht nur eine Figur, er ist ein Philosoph, er ist ein, äh, ein Liebender, er ist ein Eifersüchtiger.
Ve çok yönlü bir karakter. O bir filozof, bir aşık ve çok kıskanç bir insan.
I think my voice fits in a way with Wagner's.
Sanırım sesim bir şekilde Wagner'in müziğine uyuyor ve Pappano ile bir rol üzerinde çalışmak bir hediye.
And to do a role for the first time with Maestro Pappano is a gift because he is there all the time.
Çünkü o her an yanımızda. O sadece bir orkestra şefi değil, aynı zamanda harika bir koç.
And he is not just a wonderful conductor, he's a wonderful coach.
The important message that this piece communicates is artistic freedom, listening to what other people have to say.
Bu parçanın ilettiği önemli mesaj, sanatsal özgürlük ve başkalarının söyleyeceklerini dinlemek.
Traditions are a good thing, but stay open-minded.
Gelenekler iyidir ancak açık fikirli olmalıyız.
We're here on this planet to learn, to listen, to see, to experience.
Öğrenmek, dinlemek, görmek, deneyimlemek için bu gezegendeyiz.
Es ist ein unfassbar schöner Augenblick, wenn ich meine letzten Noten gesungen habe und dann kommt der wunderbare Chor.
Son notlarımı söylediğimde inanılmaz bir duygu oluşuyor. O anda harika bir koro içeriye giriyor ve biz oradayız.
Du stehst da, hast diese lange, lange Strecke hinter dir und bist restlos erschöpft, aber glücklich deinem Durchhaltevermögen.
Oyunu bitirmenin gururunu yaşıyoruz. Tamamen bitkinsin ama dayanabildiğin için de memnunsun.
There's a sense of elation and, and happiness that you made it to the end, and it ends how it begins, in a blaze of C major.
Sona ulaşmış olmanın verdiği bir sevinç ve mutluluk var. Ve başladığı gibi bir do majör aleviyle bitiyor. Bu harika.
It's wonderful.
Rolex müzikayı sundu.